Adalet nöbetinden herkese merhaba, hayırlı geceler. Ee, bu gece de meclisteyim. Milletin iradesini koruyoruz, demokrasiyi koruyoruz, mecliste yatıyoruz, ailemizden ayrıyız ama hak hakikat için, milletin iradesi için, demokrasi için değer. Ee, biz bu nöbete devam edeceğiz. Ee, bugün e, ilerlemeler de var ama merak etmeyin. Ee, artık e, kanepede yatmıyorum. Ee, yer yatağımız var. Arkadaşlarımız güzel bir yer yatağı yaptı. Ee, ve e, işte görüyorsunuz Selahattin Başkan da burada. Pervin Başkan da karşıda. Ee, evet. Ee, nöbetimiz devam ediyor. Arkadaşlarımız da burada. Ee, e, üç vekilimiz de burada. Grup toplantı odasında danışman arkadaşlarımız, vekillerimiz e, belli bir saate kadar e, sohbet ediyoruz. E, basın yayın kuruluşlarının cevap, e, sorularını cevaplıyoruz. Ve bir müddet sonra da istirahate çekiliyoruz. E, ama illa da adalet diyoruz. İlla da adalet diyeceğiz. İnsan hakları diyeceğiz. Ve direneceğiz arkadaşlar. Ta ki bu memlekete demokrasi gelene dek, e, hukukun üstünlüğü hakim olana dek mücadele edeceğiz. Yılmayacağız. Ne olursa olsun üç günlük dünyaya da e, kanmayacağız.